İstanbul Maltepe'deki sahil parkında bugün 7000 çocuk koştu. Çocuk maratonuna katılan 0-14 yaş arasındaki çocuklar maraton sonunda madalya sahibi oldu. Küçükler yarışa aileleriyle birlikte katıldı tabii. Bazı aileler kendini yarışa o kadar kaptırdı ki bakın çocuklar onlara yetişemeyince neler oldu.
Koştular, birinci olabilmek için kıyasıya yarıştılar. Minik adımları yetmeyince anne babalarının peşinden sürüklendiler. Büyükşehir Belediyesi Maltepe Sahil Parkı'nda çocuk maratonu düzenledi. Çocuklar Dünya Atletizm Günü'nde koştu. Parka büyük bir alan kuruldu. Doyasıya eğlendiler.
Nasıl geçiyor günün?
İyi.
Eğleniyor musun?
İyi.
5 farklı kategoride 0-14 yaş arası 7000 çocuk yarışa katıldı. Her grupta yaklaşık 200 çocuk yarıştı.
Biraz hızlı olduk, terledik, koştuk, eğlendik.
Yaş büyüdükçe koşulan mesafede arttı. Küçükler 100 metre, büyükler 1000 metre boyunca ter döktü.
Maratonda koştuk. Maratonda ben yüzüme su attım ki çok hızlı gideyim diye.
Yarış dans eşliğinde başladı. Çocukların yanından anne babaları da ayrılmadı.
Çocuğunuz nerede?
Benden önce koştu.
Yarışlar eğlence amaçlıydı ama bazı anne babalar yarışı çok ciddiye aldı.
İşte bu kadar biz şampiyonuz. Nasıl geçti yarış?
Olay.
Kaçıncı oldunuz?
Birinci.
Nasıl geçti yarış?
İyi geçti.
Peki yendin mi diğerlerini?
Kaçıncı oldum bilmiyorum.
Yarışan bütün çocuklar birinci geldi. Madalya ve başarı belgesi aldılar.
Eğleniyor musun?
Evet, çok eğleniyorum.
Bugün ona özel bir şey söylemek ister misin? O zaman söyle bakalım.
Anne, anneler günün kutlu olsun, senin için katıldım yarışmaya.
Anneye bir şey demek ister misin?
Aha, anneler günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Anneleri için yarıştılar. Madalyalarını da annelerine hediye ettiler.
Anneler günü için madalyalarımızı vereceğiz annemize.
Annem bugün madalyamı ve kocaman bir sevgimi götüreceğim. Madalyasını gelip bana hediye etti. <laughs> O yüzden ayrıca gurur duydum.
Birinci geldiğine inanmayanlarsa bir hayli öfkelendi.
Birinci oldun. Birinci oldun. Birinci oldun. Birinci oldun ama.
Bugün sizi Balıkesir'e Yörük